Lan oğlum atar lan öyle olur mu Allah için? <laughs> Tamam tamam. Aa ya.
Aa, pardon, siz Runigiller değil miydiniz?
Aynen.
Abi Instagram'da çıkıyorum sürekli.
Aa, evet aynen.
Ya bir resim çekebilir miyim ya?
Tabii tabii çekebiliriz, ne demek ki ben çekebilirim.
Ya ben sizi takip de ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok mükemmel çıktı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.
Abi Runigiller değil mi ya? Abi merhaba, nasılsın?
He tabii. Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim?
Vallahi yok, çok şükür hamdolsun.
Ne güzel.
Seni severek takip ediyoruz abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun abi, var mı isteğin?
Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet.
Sağ ol abi.
Görüşürüz.
İyi günler. Abi kusura bakma, rahatsız ediyorum ama ya birazdan kız arkadaşım gelecek, şu masada oturacağız da.
Tabii söylerim sor. Tabii. Tamam.
Kalkarken bir merhaba der misin? İsmet işte ismimi de söylersen maksat bir havamız olsun bari.
Tabii söylerim. Evet, tamam, sıkıntı yok, söylerim.
Çok teşekkür ederim abi, sağ ol abi, sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Abi rahatsız ediyorum ama kusura bakma ya.
Tamam.
Ya benim adım İsmet biliyor musun? Kalkarken İsmet de yani unutma ha.
Tamam kardeşim.
Tamam abi, eyvallah, sağ olasın. Abi rahatsız ediyorum ama kalkarken adım İsmet ha yani hatırlatayım dedim de unutma ha, tamam mı?
Söyle kardeşim. Tamam. Tamam kardeşim, söylerim, sıkıntı yok. Tamam. Tamam canım. Tamam. Sen geç, ben geliyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Tamam.
Bak adım İsmet de unutma ha.
Tamam kardeşim, tamam.
Tamam eyvallah, sağ olasın. Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur gel. Tekrardan hoş geldin, ne haber?
Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben bir kola alayım.
Ben de aynısından alayım.
Tabii.
Aa, şu gizemli kutusu çeken Runigiller değil mi?
Ya ta kendisi çocukluk arkadaşım. Sabahlara kadar geziyorduk, akşamlara kadar dolaşıyorduk ya. <laughs>
Ay cidden mi? Beni tanıştırsana.
Buyurun, afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Aa, Runigiller geliyor.
Merhaba İsmetciğim, nasılsın ya kardeşim?
Ya bir siktir git ya, burada iki çift laf ediyoruz, bir bırakmadın.